Ben okul müdürü GEBLO. Okulumuza hoş geldiniz. Çocuklar, bugün sınav günü. Hepinize başarılar dilerim. Yav çatıda ne işiniz var? Çocuğum, senin sınavın yok mu? Haydi sınıfına. Sınavınız başladı. Süreniz elli dakika çocuklar. Haydi görüm sizi. Lan oğlum sen niye hala çatıdasın? Yallah bakayım sınıfa. Sınav esnasında tuvalete çıkamazsınız. Çatıdan aşağı mı işeyeceksin? Terbiyesiz seni. Tuvalet alt katta, bilmiyor musun? Yallah bakayım. Ben kül yutmaz GEBLO. Oo gençler, kopya partisi yapıyorsunuz he. Hem de benim sınavımda. Ağzını kırdım, ağzına. Benim olduğum sınavda kopya çekemezsiniz. Ali tahtaya gel. O cebindeki kopyalar ne senin? Sizin elebaşınız nerede bakayım? Geliyorum ulan. Yallah bakayım disipline gençler, haydi.